Kızlar çok fena ya. Demedi demeyin. Kanat Ateş olayı büyür.
Bence de.
Yani arkadaşlar ne bileyim Ateş tatlı, tamam hoş çocuk ama üf, yanlış sularda yüzüyor. Yani Kanat'ın tahtını alması imkansız bir kere. Hayal kurmasın.
Dağhan.
Ay neyse.
Neredeydin? Spor salonunda da yoktun.
Buradaydım.
Dağhan. İyi misin sen? Hı?
İyiyim. İyiyim, yok bir şeyim.
Konuşmak ister misin?
Konuşacak bir şey yok ki Ayşe.
Ya saçma. Aşkım bana ruj versene ya.
Vereyim aşkım. Aşk olsun.
Hatırladın mı? Ama parlatıcı varsa ver.
Ne oldu?
Naz?
Param yok. Param çalınmış.
Ciddi misin?
Kızım saçmalama, iyi bak oradadır ya.
Ya yok işte, çantamı sınıfa koydum, yok işte. Açın çantalarınızı. Hadi açın bakacağım.
Nazcığım, banka hesaplarımızı da kontrol etmek ister misin?
Siz değil. Siz okulda yokken böyle problemler olmuyordu. Açın çantalarınıza bakacağım hemen.
Sen bu klişeyi bize gerçekten yaşatacak mısın ya? Ne yapmamız lazım yani? Hayır, hayır Naz, biz hırsız değiliz. Hırsızlık yapmadık tamam mı falan. Böyle şeyler mi konuşacağız burada? Ha?
Açar mısın çantanı?
Naz! Saçmalama.
Ceyda sen karışma. Hayır eğer hırsızlık yapmadılarsa saklayacakları bir şey de yoktur. Açarlar değil mi?
Kimse açmak zorunda değil Ececiğim. Sen de iyi bak, belki düşürmüşsündür.
Yo yo yo, tamam. Bekir, Leyla açın çantanızı baksın görsün de sussun şu aptal. Ama geri zekalı. Geri zekalı.
Ya yok işte.
Ah bak kendi.
Ne oluyor yine? Arkadaşlarının mahalleden kalma huyları devam ediyor mu diye kontrol ediyorduk. Naz'ın parası çalındı.
Burada da yok. Leyla.
Al tamam.
Bak bakayım bulabilecek misin? Yavaş.
Hasta mıdır nedir ya? Kafayı yemiş bu kız ha.
Bu ne? Bu ne? Gördünüz mü? İşte demiştim ben, demiştim.
Vay Leyla'cığım.
Ben parayı almadım. Bilmiyorum. Ben çalmadım yani. Ben senin paranı falan almadım.
Peki bu ne?
Kaybolan para da bu kadardı.
Ya sen kafayı mı yedin? Ben niye alayım senin paranı? Ben zaten bütün gün... Melisa biz hani bütün gün salonda beraberdik. Söylesene bir şey.
Salonda benim yanımdaydı.
Sen bir yere çıktın dışarı gördüm.
Almadım diyor kız. Duymuyor musun? Rahat bırak.
Peki bu paralar ne?
Ben almadım diyorum.
Naz! Kız ben çalmadım diyor ya, sen ne uzatıyorsun hala ya? Leyla'nın senin parana ihtiyacın var sanıyorsun.
Belli ki ihtiyacı varmış kızın.
Sizin koymadığınız ne malum paraları?
Ben bütün gün salondaydım. Çantam da yanımdaydı. Sadece bir kere biri beni dışarı çağırdı. O yüzden çıktım.
Ha sen çıkmadın. Kim seni çağıran?
Siz bana oyun oynuyorsunuz, değil mi? Bana iftira atıyorsunuz. Sen çağırttırdın beni, değil mi?
Leyla'cığım, paraya ihtiyacım var deseydin verirdim. Çalmana gerek yoktu.
Tamam yeter. Sen saçmaladın iyice bak ha. O kimsenin parasını da eşyasını da izinsiz almaz.
Sen göreceksin ama. Sen bunun hesabını vereceksin aptal seni.
Leyla nereye? Arkadaşlar ne oluyor? Sesiniz koridorun başına kadar geliyor. Geçin artık yerinize hadi. Leyla, yerine geçer misin?
Leyla'cığım, paraların düştü.